Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde organik kimyadaki çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Hibritleşme. Hibritleşme konusuyla ilgili sevgili gençler çok önemli iki tane bilgimiz var. Organik kimyada hibritleşme türlerini belirlemek için bu iki bilgi bize yeterlidir. Şimdi önce tanımını yaparak bu bilgilerle birlikte hibritleşme türlerini nasıl belirleyeceğimizi öğrenelim. Farklı enerji düzeyinde bulunan atom orbitallerinin etkileşerek, etkileşerek aynı enerji düzeyine sabit özdeş orbitallere dönüşmesine hibritleşme denir. Son katmandaki elektronlar hibritleşmeye katılır. Pi bağları hibritleşmeye katılmaz. Sevgili arkadaşlar, son katmandaki elektronların hibritleşmeye katıldığı ve pi bağlarının hibritleşmeye katılmadığı çok önemli bilgidir. Bunu örnekler üzerinde açıklayarak size tekrar tekrar göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, öncelikle organik kimyanın temel elementi olan karbonun hibritleşme türlerinden başlayalım. Daha sonra diğer en çok kullanılan e, bileşiklerin hibritleşme türlerinden bahsedeceğiz, merkez atomdakilerin. Evet, öncelikle karbonun normal elektron dağılımını bir S iki, iki S iki, iki P iki olarak yapıyoruz. Sonra bunları sevgili arkadaşlar orbitallerini gösterelim. S orbitalleri bir tanedir, ikişer elektronu var. P orbitali üç tanedir ve iki elektronu var. Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki karbon dört A grubundadır ve dört bağ yapacaktır. Şimdi son katmandaki elektronlar hibritleşmeye katılır dediğim için ikinci katmandaki elektronları ayırdım. Şimdi sevgili arkadaşlar, dört bağ yapabilmesi için buradaki elektronlardan birinin P orbitaline geçmesi gerekiyor ki dört tane yarı dolu orbitali olsun ve sevgili arkadaşlar burada karbon dört bağ yapabilsin. Sevgili gençler, şimdi az önceki bilgilerden diğer önemli olanı tekrar bir bakalım. Pi bağları hibritleşmeye katılmaz dedik. Biliyoruz ki karbon dört bağ yapabiliyor ve karbonun bağ alternatiflerini size göstermek istiyorum. Karbon sevgili arkadaşlar dördünün tekli bağ yapabilir. Karbon e, bir tane ikili bağ, iki tekli bağ yapabilir. Karbon yine ikili bağlarla bu dört bağını tamamlayabilir. Ki burada arkadaşlar e, ikili bağda hibritleşme türüne bakacağız. Ve karbon e, üçlü bağ yaparak bir tane de tekliyle dört bağını tamamlayabilir. Karbonun yapabileceği bağ türleri bunlar. Şimdi dört bağından arkadaşlar pi bağları hibritleşmeye katılmayacak. Hemen şimdi öncelikle E, farklı renklerle göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar şurada sigma bağı var, dört tane. Yani bu bağların dördünün de sigma bağı olduğunu düşünürsek bu hibritleşme türüne ne deriz? Hangi orbitaller katılmış? S, üç tane de P. O yüzden S P üç olacak. Şimdi gelelim arkadaşlar bir tane pi bağı yaptığı duruma. Şimdi önce sigma bağlarını yapacak. Sigma bağı, sigma bağı, sigma bağı. Şimdi de kalan son arkadaşlar e, orbital ile de pi bağı yaptı. Bilgimiz neydi? Pi bağları hibritleşmeye katılmaz. Son katmandaki elektronlar hibritleşmeye katılır. Peki son katmandaki sigma bağları hangileri arkadaşlar orbitallerde? Bir tane S'de var, iki tane e, P'de var. Dolayısıyla buradaki hibritleşme türü S P iki olacaktır. Evet, şimdi farklı bir renk alalım ve e, iki pi bağı yaptığı duruma. Yani sevgili arkadaşlar şunlar aslında bakacak olursanız birbiriyle iki pi bağı yapması açısından sevgili gençler e, aynı hibritleşme türüne sahip olacaklar. Öncelikle iki tane sigma bağı var ve iki tane pi bağı olduğunu gösterelim. Şimdi hibritleşme türünü arkadaşlar ifade edelim. S, P. Gördüğünüz gibi sigma bağlarının orbitallerini söylüyoruz. S'de ve P'de sigma bağları var. Pi bağları hibritleşmeye katılmaz. Böylelikle arkadaşlar karbonun bulunduğu e, bütün bileşiklerde yaptığı bağ türüne göre e, hibritleşmesini çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Tamamı sigma bağı ise bütün orbitallerini kullandığı için S P üç, bir tane pi bağı olduğunda p orbitallerinden birini kullanmadığı için S P iki, iki pi bağı yaptığında ise p orbitallerinden ikisini kullanmadığı için S P hibritleşmesi yaptığını çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Şimdi diğer çok kullanılan bileşiklerin arkadaşlar merkez atomlarının hibritleşme türünü ortaya koyalım. Öncelikle tabii ki bu bileşiklerin Lewis yapılarından da bahsedelim. Merkez atomu belirleyelim, bağ sayılarını belirleyelim. Sonra da sevgili arkadaşlar hibritleşme türüne bakalım. Sevgili arkadaşlar ezberlemeyelim, nasıl yapıldığını öğrenelim. Dolayısıyla o zaman e, hepsini rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Karbonda uyguladığımız yöntemin aynısını e, uygulayacağız. Bilgimiz sabit. Son katmandaki elektronlar hibritleşmeye katılır. Pi bağları hibritleşmeye katılmaz. Bu iki bilgiyle bütün hibritleşme türlerini arkadaşlar ortaya koyabiliriz.
Önce Lewis yapılarını hızlıca yapalım. Bu konuyu detaylı olarak daha önceden işlediğimiz için burada daha hızlı bir şekilde yapabiliriz. Oksijen altı A grubundadır. Son katmanında altı elektronu vardır. Hidrojenle birer sigma bağı yaparak e, ortaklanmamış iki elektronu var. Şimdi sevgili arkadaşlar, oksijenin elektron dağılımını yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı. Hemen şematik olarak orbitalleri de gösterelim. Ve ben hemen arkadaşlar son katmandaki elektronları katacağım sadece. S orbitali bir tanedir. Şu iki P altı yazdım bunu. Ben normal elektron dağılımı yaparken hızımı alamadım. Tabii ki iki P dört olacak bu. Hemen düzeltelim bunu. Burada da dört elektronumuz olacak. bir, iki, üç, dört. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada hemencecik şu kalem rengini değiştirerek önemli bir şekilde şunu göstereyim size. Son katmandaki e, elektronlar hibritleşmeye katılır dedik. Pi bağları hibritleşmeye katılmaz dedik. Burada pi bağı var mı? Yok. Yani şu şekilde arkadaşlar ikisinin de sigma bağı olduğunu gösterebiliriz. Burada sevgili arkadaşlar bu dolu orbitaller de son katmandaki elektronlar e, hibritleşmeye katılır bilgisiyle bizim hibritleşme türümüz içerisinde olacak. Hepsi sigma bağı arkadaşlar. Bütün orbitaller kullanılmış. S P üçtür. Buradaki e, oksijenin sevgili arkadaşlar hibritleşme türü. Sevgiler hemen bunu şunu da belirteyim sevgili arkadaşlar. Şimdi oksijen iki bağ yapıyor biliyorsunuz. Alternatifi nedir? Oksijen iki tekli bağ yapabilir. Oksijen ikili bağ yapabilir. Şimdi oksijenin iki sigma bağı yaptığı durum S P üç. Peki bir tane pi bağı yaptığında sevgili arkadaşlar şu son orbital pi bağı olacağı için buradaki hibritleşme türü ne olacak? S P iki. Yani bir pi bağını e, ne yapacağız? Çıkartacağız hibritleşme türünden. Karbondioksite gelelim arkadaşlar. Hemen karbon dört bağ yapar. Oksijenlerle ikili bağ yaparak hibritleşmesini e, göstermek için Lewis yapısını yapalım. Karbonun arkadaşlar iki pi bağı yaptığındaki hibritleşme türünü hatırlıyor muyuz? E, bütün sigma bağları olduğu zaman S P üçtü. E, eğer iki tane e, arkadaşlar pi bağı yaptığında Ne yapıyorduk burada? Sigma bağı, sigma bağı, pi bağı, pi bağı ve S P hibritleşmesi diye onu rahatlıkla e, herhangi bir gösterim yapmadan da artık söyleyebileceğinizi düşünüyorum. N H üçe gelelim. Azot beş A grubunda sevgili arkadaşlar son katmanında beş elektronu var. üç tane bağ yapacak hidrojen ile ortaklanmamış bir çift elektronu var merkez atomumuzun. Hemen sevgili arkadaşlar yedi azota göre e, ne yapalım? Elektron dağılımını bir S iki, iki S iki, iki P arkadaşlar üç. E, son katmandaki elektronları katacağız. Burası dolu. Burada sevgili arkadaşlar üç tane yarı dolu orbitalimiz var. Bu üç tane yarı dolu orbitalinde de ne kullandı? Sigma bağı kullandı. Hepsi sigma bağı. Bütün orbitaller kullanılmış. S P üç diyoruz. Şimdi hemen arkadaşlar azotun diğer durumlarına da bakalım. İsterseniz azot evet üç bağ yapıyor. Bu üç bağın arkadaşlar tekli şekilde yapabildiği gibi bir tane pi bağı yaparak ya da iki pi bağı yaparak da gösterebiliriz. O zaman pi bağlarını hibritleşme türünden ne yapacağız? Düşeceğiz. Yani eğer bir pi bağı varsa S P iki hibritleşmesi, iki pi bağı varsa S P hibritleşmesi yapmıştır diye rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Pi bağları hibritleşmeye katılmaz. Bir diğer bileşiğimize geçelim sevgili arkadaşlar. Berilyum son katmanında iki elektronu var. Hidrojenle arkadaşlar ne yapmış? Bağ yapmıştır. Hemen şimdi buradaki elektron dağılımını yapalım. Berilyumun atom numarası dörttür. bir S iki, iki S iki. Şimdi gördüğünüz gibi burada orbitaller tam dolu. Özellikle son katmana geliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar berilyumun bir bağ yapması için bir elektronunu P orbitaline aktarması gerekiyor. Yani iki S bir, iki P bir şeklinde dönüşecektir. Hemen orbital türlerini gösterelim. bir, bir sevgili arkadaşlar. İki bağ yapacak. İkisi de sigma bağıdır. Bunlar nerede arkadaşlar? Hangi orbitallerde? Biri S'de, biri P'de. Hibritleşme türümüz S P. Berilyumla ilgili minik de bir bilgi verelim. Biliyorsunuz iki A grubunda metaldir ama küçüktür. Yaptığı bağ kovalent bağdır sevgili arkadaşlar. Elektronunu veremeyecek kadar küçüktür.
Şimdi arkadaşlar B H üçe geçelim. Bu da yine organik kimya konusu içerisinde hibritleşmenin anlatıldığı e, durumlarda verilen örneklerden biridir. E, üç A grubundadır. Düzlem üçgen oluşturacak. Hidrojenlerle birer bağ yapacak. Bütün elektronlarını kullandı. beş atom numarasına göre elektron dağılımı yaparsak bir S iki, iki S iki, iki P bir şeklinde gösterebiliriz. Son katmandaki elektronları alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada üç bağ yapması gerekiyor ama bir yarı dolu orbitali var. Dolayısıyla şuradaki elektronlardan biri yine P orbitaline aktarılacaktır. iki S bir, iki P ikiye dönüşecek bizim arkadaşlar elektron dağılımımız. S orbitalinde bir elektron, P orbitalinde arkadaşlar iki elektron var. Bunların tamamı sigma bağıdır. Sigma bağı olmasından dolayı arkadaşlar hepsi hibritleşmeye katılmıştır. Katılan orbitallere bakıyoruz. Bir tane S, iki tane P orbitali. Ee, evet sevgili arkadaşlar, umarım hibritleşme ile ilgili soru işaretleriniz e, kaybolmuştur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize kolay gelsin.